Doon Serenat geldi. Emirdağ'ın yeni bir star diyelim. Gelecekte bizler biliyoruz çalışmalarını ama bilmeyenler için söyleyeyim. Yeni gelecekte rock starlarından biri olacak Emirdağ'ın ilk rock starlarından. Öncelikle merhaba diyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar. Saygıdeğer Genel Yönetmenimiz Necdet Bey.
Doon Serenat Fransa'dan geldi. Eskişehir'de karşılaştık tesadüfen ve bildiğim kadarıyla İstanbul'da bayağı altyapı çalışmaları, klip çalışmalarına başladınız.
Evet.
Nasıl geçiyor, sizden bunun bir özetini alsak?
Valla saygıdeğer Genel Yönetmenimiz. Yani biz e, Fransa'dan geldiğimiz gibi direkt İstanbul'daydık. Saygıdeğer Işık Manço'yla beraber Rockstar'ımız. E, daha sonra işte stüdyo çalışmalarımız oldu. Önceden de biliyorsunuz klibimiz vardı. Onu yapmıştık. Kamus'la Süseler. Pilot şeklinde yapmıştık. Pilot olarak e, kanallara vermiştik. Ama bu klipte ben bunu her zaman da söylemiştim. Çünkü biz saygıdeğer e, Işık Maço Rockstar'ımızda zaten görüşmelerimiz oluyordu. M S N'de projelerimiz oluyordu. E, farklı bir tarzdan çıkalım dedik. Ne bileyim artık farklı bir e, müzik olsun, rock tarzı olsun, Anadolu rock tarzı olsun dedik. Kendi bestemizi yaptık. Kendi bestemizi sunduk. Yani e, Avrupa bütün gurbetçilerin içinde yaşadığı olasılıklar, efendime söyleyeyim ne bileyim artık ee, Avrupa'nın genel olarak yani yaşadığımız e, dramatik entrikalar, ne bileyim yaşadığımız olay, olaylar, ne varsa bu klipte e, bir düzenleme haline getirdik. Allah izin verirse e, şu anda işte aranjör, ne bileyim artık bütün çalışmalarımız bitti. Artık klip çalışmalarımız da bitti. Şu anda bekleme modundayız. Önce e, N E S dijital platformlarda, daha sonra da işte medyalarda olacağız. Her şey e, her şey anlatabildim mi? E, Rabbim neresi güzel eyler. Biz bunu her zaman da söylüyoruz. Ben sadece şöyle bir şey diyorum. E, bütün hemşerilerimizi buradan, Eskişehir'den, tamam mı? Hürmetle.
Doon Serenat'a bir soru daha soralım. Doon Serenat e, Fransa'dan geldi dedik de genellikle klip çalışmalar İstanbul'da oluyor.
Evet.
Doon Serenat acaba ne zaman Emirdağ'da sahneye çıkacak?
Vallahi şöyle bir olasılık vardı. Tamam, öncelerden de söylemişlerdi. Çok istediler beni ama biliyorsunuz bazı nedenlerden dolayı gelemedim. Covid'den ne bileyim izinlerde fazla yaz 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 yedinci aylarda ne bileyim fazla gelemiyordum. onuncu aylarda geliyordum bir sene. Bilhassa yani daha doğrusu. Bu sene farklı oldu. yedinci ayın yirmisinde geldim. Allah izin verirse. Anlatabildim mi? Çalışmalarımız oldu. Seneye e, seneye Allah izin verirse e, Emirdağ Emirdağ Belediye Başkanımız Serkan Koyuncu Bey'den, tamam mı? E, e, efendime söyleyeyim, sözümüzü aldık. Yani karşılıklı konuştuk. Ben de
Nasıl? Ee, bir gün mü sahne alacaksınız yoksa her gün bir sahne yerin, yani
sadece bir gün, sadece bir gün zaten bana ayıracak. Ee, saygıdeğer Işık Manço da olacak. Allah izin verirse yanımda. Yani güzel bir rock tarzı bir gün için, anlatabildim mi? Gurbetçilerimize sunacağız.
Doon Serenat'ın bildiğim kadarıyla kendi yazdığı şarkıları da var değil mi?
Evet var.
Anadolu rock olarak, rock üzerine.
Rock üzerine var. Adım basına, adım basın Avrupa, Fransa var. Onu Avrupa diye yaptık ama bu sene adım basın Avrupa yok yani. Başka e, efendime söyleyeyim yollar var, yıllar var. Bu dünyada tektir haram. Bu o tarzda var. Kendi tarzımda var. Çünkü ne bileyim şimdi söylemesinler, demesinler. Ha, Doon Serenat kendi bestesi yok. Ne bileyim tarzı var ama başkalarının bestesinden falan ünlü, ünlü olmuş, meşhur olsun demesinler diyerekten saygıdeğer Işık Manço'yla bu sene farklı bir müzik tarzıyla, farklı bir pro- profesyonel ee, ekibimizle, anlatabiliyor muyum? Ee, müzik piyasasına merhaba diyeceğiz.
Doon Serenat'ı bizler tanıyoruz tabii ki sosyal medya üzerinden.
Evet.
Acaba şu anda bizi izleyen Gazete Türk izleyicileri Doon Serenat'ın bir kuble, bir şarkı okuma, hani okuma derken bir dörtlüğünü okuma şeyiniz var mı? Şarkıcılara genellikle sorurlar ya, e, hep ha, hep saz grubunu ister, ondan sonra e, değil mi?
Soruyorlar ama yeri zamanı yok. Vallahi her şey ister ama. <laughs>
Akustik olarak zor olur biliyor musun bu akustik?
Ama aynı, aynen.
Ama Doon Serenat bilmiyorum şimdi bir, bir şarkıyı şöyle bir dörtlüğünü mırıldansa senin rock tarzında okuduğunu onlar da merak edecekler ve dört gözle onlar da bekleyecek diye düşünüyorum ben.
Ben aynen ama bilhassa sana tüyo vermiştim saygıdeğer genel verdim.
Yo, şeyden değil. Normalde benim bildiğim kadarıyla Cem Karaca'dan güzel şarkılar okuyorsunuz.
Aynen ama sonra sonra öyle diyorlar ama okuyorum tamam da sonra diyorlar ki Cem Karaca tarzı yapıyorsun, yani onun sesini benzetiyorsun. Öyle bir şey yok. Anlatabildim mi?
O Allah vergisi sana o gırtlağı vermiş.
Allah vergisi, çünkü bazı yerlerde sesimiz bunu çakışıyor.
Tabii.
Anlatabildim mi? Bunu zaten Işık Manço da biliyor. Benim hocalarım da biliyor. Şan dersi gördüğüm hocalarım da biliyor. Anlatabiliyor muyum? Ses insan İnsan insana benzer derler. Ses de benzer ama bazı yerlerde. Yani çıkışlar olsun, girişler olsun tamam olabilir ama ee, ben de gurur duyuyorum bazı zaman ya bileyim artık Cem Karaca.
Bir dörtlük söyler diyorum ben. İzleyicilere, seni tanımayanlar için istiyorum ben bunu. Bir dörtlü, bir dörtlük oku şurada.
Vallahi Necdet abi öz, şimdi hata olursa affola yani. Şimdi ses kötü çıkar.
Ya bu çıplak akustik. Ben izliyorum sizi bildiğim için.
Kötü çıkar şimdi. <laughs> Yani
Ama sizin rock okuduğunuzu dört gözle beklerler diye düşünüyorum hani. Hiç seni dinlemeyenler de mutlaka çıkacaktır Gazete Türk'te.
aynen aynen vardır. Takip edenler vardır. Biz de onlara kırmıyoruz. Biz ee, rock tarzı ufak bir şey serenat yapıyoruz şu anda.
Aynen.
Bu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Ah, talihim yok, batım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine ora ora, ölen var mı benim gibi? Ah, talihim yok, batım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine ora ora, ölen var mı benim gibi? Ah.
Gerçekten harika. Güzel bir dörtlük.
Biraz inceden yaptım, yerimiz iyi değil, müsait değil ama
Evet. Ama ama güzel. Yani buradan rock söylediğini mutlaka duyanlar olacaktır.
hayırlısı olsun. Şimdi hazırlıksız oldu biraz çünkü fazla yükselemedim, inemedim.
Evet. Evet.
Ee, ortamda elverişsiz olduğu için yani anca becerebildim.
Ama güzel oldu. Güzel oldu. Ama Emirdağ bir rock sanatçısını kazandı. Ben biliyorum. Yıllardır sana da söylüyorum her yıl.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Bir, bir ilk sen artık bunu çivilerle çaktın bir yere. Emirdağ'ın ilk ilk rock ilk rock sanatçısı olarak bu çivilerle, puntalarla yazdırdın ismini.
Allah'ın izniyle temelimizi attık. Aynen aynen.
Ee, çıkacak olan klibin piyasayı kavurur. Bu, bu, bu sayede de seni her yerde görmek isteriz.
Allah izin verirse. Aynen ses getirecek zaten. Buna zaten eminim.
İnşallah.
Ben hiçbir zaman işlerimde yanılmam. Her zaman da Avrupa'da da öyleydi. Yani önce ameleydim, sonra ustalık derecesine yükseldim. Müzikte de biliyorsunuz amatördüm, Facebook'taydım ama sonra da profesyonelliğe geçtim. Rabbim kurban oldum Allah'ım. Bu sesi bana verdiği sürece ben de bu sesi sizlere sunacağım, değerlendireceğim. Hatta hatta büyük ustalarımızla, yani ne bileyim Zafer Doğulu olsun. Kenan Doğulu'nun amcası zaten benim Facebook'umda var. Efendime söyleyeyim bütün Afak Alkan, Afak Alkan. E bu da zaten e, Show T V'de çıktı. Takip edebilirler. Onlar da benim ustalarım. Rock ustalarım, anlatabildim mi? Ben onların şu anda çırağıyım. Yanında da yetişiyorum zaten. Onlar da benden memnun. Ben de onlardan memnunum. Şurada bir iki sene sonra Allah izin verirse sesim zaten yerine oturacak. Zaten bunu, bunun farkındayım. Ee, yeni yeni projelerimiz olacak. Bu klipte de zaten birinci klip gibi olmayacak. Dedim ya, sesimiz yerine oturacak. Yani benim kendi tarzımızı bulacağız. Rabbim kurban olduğum Allah'ım ne eylerse güzel eyler, her zaman da bunu söylüyorum. Yani e, Emirdağ'daki, Emirdağ'daki hemşerilerime de burada saygı sevgilerimi gönderiyorum. Saygıdeğer genel yönetmenimiz de Nejdet Özkan Bey'imiz, Allah razı olsun. En güzel gazete Türk, tamam mı? En büyük gazete Türk diyorum. Çünkü Emirdağ hemşerilerime bunu her zaman da söylüyorum. Lütfen Gazete Türk'ü destekleyiniz. Başkalarına da suistimal vermeyiniz. Tornavida sarmayınız. Hepinizi seviyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel fırsatı verdiğin için. Eskişehir'in en güzel adalardan seslendik ve buradan inşallah hayırlı uğurlu olur. Klibine de biz uğur getiririz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak Doon Serenat. Sağ ol.
Saygılarımı sunuyorum. Gene.